Bu programımızın konusu su faturalarındaki indirim müjdesi olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'de genişletilmiş il başkanları toplantısında AK Partili belediyelere talimat verdi. Tıpkı KDV'de olduğu gibi %7'lik ya da üzerinde bir puanlama yapılarak su faturalarında indirim yapılmasını söyledi. Şimdi biz bu konuyu vatandaşlara soracağız. Bakalım neler söyleyecekler.
Gayet güzel kardeşim, şu ortamda daha ne yapsın adam? Gereken her şeyi yapıyor Cumhurbaşkanımız. Kim ne derse desin, bundan başka da bence başarılı Cumhurbaşkanı yok. Açık ve net söylüyorum.
Ankara'da peki sizce işler nasıl?
Ankara'da işler şu anda bir sıkıntı yok. İşin doğrusunu söylemek gerekirse bir sıkıntı yok. Ama şunu sana söyleyeyim. Millette biraz sıkıntı var. Geçim sıkıntısı var. Olay bu.
Vallahi abi para yetmiyor ki hiçbir şeye ya. Vallahi bir parayla çıkıyoruz abi, her şeye zam geldi yani, ne yapalım biz? Yani ben de bir öğrenci olarak söylüyorum yani, okula gidiyoruz, okulda da çok fazla zam yapıyorlar. Yani bir tost 10 lira olur mu? Yani
Olmaz tabii.
bir köfte alıyoruz 15 lira. Yani bir 8 lira 9 lira abi. Aylık ayıptır söylemesi 10 bin lirayla geçinemiyoruz abi.
Su faturalarında da bir indirim söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunu nasıl değerlendiriyorsun peki? AK Partili belediyelere talimat verdi.
Vallahi abi 3-4 ay önce 500-600 lira gelen su faturası 1000 lira 1500 lira gelmeye başladı. Daha indirim olsa yani 1200 liraya falan düşer. Yani her türlü zam olmuş oluyor abi. Başka ne söyleyeyim ben?
Ya şimdi bence iyi bir şey. Hani hiç yoktan iyidir. Hiç, en azından %7. Bence yani zam yapılmasa daha iyi ama
Hatta şartlara göre bu %7'lik puanın daha da yukarı.
az buluyorum ben. %7'yi az buluyorum. Şimdi ne kadar zam geldiyse gelen zammın %50'sini düşürmesi lazım. Mesela asgari ücrete güzel bir zam yaptı. Kabul ediyoruz ama bunun yanında diğer ürünler 3'e 4'e katladı. Yani onlara kıyasladığın zaman bugün asgari ücretin 9 lira falan olması lazım yani. Değil mi?
Yani ona oranla diyorsun.
Tabii orantıladığın zaman öyle ama yine de hani bir önceki dönemlere göre iyi sayılır.
Peki bu su faturasındaki indirimi nasıl görüyorsun?
Su mu elektrik faturasında da olacak.
Dün bir talimat vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Özellikle o konuda bir yorumunu bekliyorum. Dedi ki AK Partili belediyelere su faturalarında dedi %7'den fazla bir indirim yapılsın dedi.
Tamam, bence güzel bir şey ama bunu diğer belediyeler de yapsın istiyorum yani. Sadece AK Parti'ye bağlı belediyeler değil, bütün belediyeler bu işe uysun diyorum ben. Şimdi Ankara biliyorsunuz başka partide. Ben bu indirimden yararlanamayacağım.
Eğer olursa.
Ha, olursa ben yani eğer Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir şey yapabiliyorsa bütün belediyelere uygulasın bu şeyi. Ben onu istiyorum yani.
Biliyorsunuz dün Cumhurbaşkanı Erdoğan genişletilmiş il başkanları toplantısında AK Partili belediyelere seslendi.
Evet.
Dedi ki su faturalarında dedi Aynı KDV'deki bir indirim gibi %7 en az ama ondan da yukarı bir puanlama şekliyle fazla bir indirim yapabilirsiniz dedi.
Evet.
Talimat verdi. Sizce bu...
Keşke. Keşke olsa kardeşim, yani bu nedir böyle? Bakın ben şu binada oturuyorum. Kirada oturuyorum. Tamam mı? Elektrik ve su faturalarım acayip, müthiş yani. Bu kadar, aynen aynen yani. Peki ben emekliyim. Emekli olmasam, eşimin eline bakıyor olsam katiyen yetişebilir miyiz? Katiyen yetişemeyiz. Bir de bunun artı çocuk okutuyorsun. Elektrik, su, artı telefon, artı mutfak masrafı. Bakın karşımda 101 var, yanımda BİM var. Giriyorum, 40-45'ten aşağı yumurta alamıyoruz. Evvelden 20-22'ye alıyorduk yumurtayı. Ben dün uğradım BİM'e. İndirim yaptık dediler. 1 lira, 1,5 lira. Bir naneyi ben şekerci marketten 5 liraya aldım. 4,95, 5 liraya aldım. Çikolata 8 milyondan 3.700, 3.900 pardon, yani 4 lira. Çikolata da 4 lira, 3 lira indirilirse niye bu ete, süte, peynire 1 lira, 1,5 lira yansıyor? Ne demek yani bu? Yazık günah değil mi? Hep böyle mi ezileceğiz biz? Hep böyle mi ezileceğiz? Olmaz ama. Yani biraz lütfen merhamet, vicdan olsun. Rica ediyoruz, istirham ediyoruz reisimizden. Yani çok söylenecek söz var da şimdi biliyorsunuz vaziyeti, durumu. En ufacık bir şeyde, öyle değil mi? Yani bu bizim şeyimiz, görevimiz, vazifemiz, duygularımızı ifade etmek, kelimelerle olsun, efendim arkadaşlarımızı desteklemek ama herkes bir şeylerden çok çekiniyoruz kardeşim. Ya herkes bu durumu da bildiği için yutup oturuyoruz. Ama bu hak değil, hukuk değil, adalet değil. Yani bilmiyorum. Mesela biri oturur babasının evinde elektrik su parası vermez. Yani bunu neye istinaden söylüyorum? Bütün izleyenler, dinleyenler anlarlar. Anlatabildim mi?
Artık diyorsunuz ki yani insanlar kendi gelirlerinin, giderlerini dengelemek maksadıyla artık bir arada oturmaya başladılar.
Gayet tabii. Gayet tabii. Oğlu gidiyor babasının yanında oturuyor. Kızı gidiyor annesinin yanında oturuyor. Yani artık ayrı evler küçüldü, birleşti. Bunlar çok eskiden vardı. Yani vaziyet durum böyle.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen yani bir takım şeyleri el ele verelim.
Su faturalarında %7'nin üzerinde bir indirim yapın. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi canım keşke yani olay her şey pahalı. Yani şu bir şeyi almaya gelirse pahalı pahalı bakarsız bakarsız alamıyorsunuz. Her şey pahalı. Biz yani Türkiye'nin çok teşekkür ederiz. Erdoğan çok teşekkür ederiz. Bizlere her şeyi verdi, her şeyi verdi. Biz onu çok severiz. Biz Türkmenler Erdoğan'ı çok severiz. Herkesin Allah sizden razı olsun. Büyük güzel, küçük güzel. Biz razı yok sizden. Allah sizden razı olsun. Erdoğan'dan razı olsun. Herkesten. Ama geçer. Pahalılık da geçer. Her şey geçer. İnsan sağ salamat dursun. Her şey biter inşallah canım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan il başkanları toplantısında dün dedi ki AK Partili belediyelere talimat verdi. Su faturalarında dedi %7'lik en az, şartlar doğrultusunda bu puandan daha yüksek bir indirim yapın dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi abi ne bileyim işte ben de biraz Türkçe yani konuşmam iyi değil yani ama konuşuyor yani. Yani memnun olur o zaman millet yani biraz indirim olsa memnun olur millet ondan yani. Çünkü biraz sıkıntılı millet yani. Evet. Başka.
Her şekilde indirim iyi diyorsunuz yani.
Yani olsa iyi olur yani. Millet biraz sıkıntılı yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de ses.
Ya halk için yapılan her şey güzeldir. Halk için yapılan. Halkımızın menfaatine eğer 10 kuruş da olsa menfaati varsa çok güzel bir şeydir. Bu iyi gelişme. Keşke suda değil de elektrikle doğalgazda olsa bu.
O da zaten ilerleyen günlerde bir kez daha yapılacağını söylendi elektrik faturaları için.
Var şeyimizde dedi Cumhurbaşkanım.
Evet.
Yani programımızda var, indireceğiz herhalde bunları dedi yani.
Evet.
Ya güzel bir şey bence. Söyleyecek başka bir şey yok. İnşallah devamını getirirler.
Abi merhabalar.
Merhabalar.
Ne iş yapıyoruz?
Ben esnafım. Gross marketim var.
İndirim de yapmışsınız görüyoruz.
Mecbur Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla etiketlerimizde %1'e indirdik temel gıdada.
Şimdi şöyle sorayım o zaman soruyu. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz ki genişletilmiş il başkanları toplantısında AK Partili belediyelere talimat verdi. Dedi ki %7 en az olacak şekilde şartlar çerçevesinde daha fazla puanlama tabii yapılabilir. Su faturalarında indirim yapın dedi.
Şimdi bu vatandaş için güzel bir haber. Yani keşke bu çağrıya AK Parti değil, muhalefet belediyeleri de uysa. Çünkü belediyeler biliyorsunuz insanların suyundan, içme suyundan, mezarından, kaldırımından sorumlu yerler. Bu vatandaşın cebine olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Hele hele bu durumda, yani şu an ülkenin olduğu durum. Geçen bir elektrikle ilgili bir açıklaması da oldu Bakanlar Kurulu'nda. O da sevindirici. Geçen ay mesela bize 26 lira dükkana elektrik geldi. Esnafın da Evet, 26 bin lira geldi.
26 bin lira geldi elektrik faturası.
Dünkü verdiği müjdeyle bu yarı yarıya düşecek. Ticarethaneler de şeye düşecek, yani konut kapsamına alınacağı için bu da sevindirici bir haber. Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Ama tek başına mücadele ediyor. Yani muhalefette işte tutturmuş elektrik üzerinden gidiyor ama yani muhalefet önce bir kendine baksın. Yani elektrik şöyle olur, bir dünyaya bakalım. Yani dünyadaki ekonomiye bakalım. Hep eskiden gidiyoruz, hep eskiden. Yani çağ atladık abi. Yani şu an hangi çağda yaşıyoruz? O çağa ayak uyduracağız. Yani adam 4250 lira asgari ücrete zam yapar yapmaz bazı fırsatçılar, tefeciler, biz bu halkın cebine gireni nasıl eritiriz deyip aynı gecesi fiyatları 5 katına çıkardılar. Gıdada indirim yapılacak. Adamlar içeriden nereden duymuşsa kalkıp 3 katına çıkarıp tekrar gıdada indirim yaptılar. Ama biz bunu yapmadık.
Cumhurbaşkanı reis dedikten sonra indirmeleri lazım.
İndirsinler yani.
Tabii indirsinler canım.
Sadece AK Partili belediyeler
Ya şimdi AK Parti, CHP fark etmez ama bir de şu elektriği de indirseler iyi olacak.
çalışmada var söyledi Bakanlar Kurulu'nda yeni bir düzenlemede yapılacak.
O zaman reise tebrikler.
Teşekkür ederim.
Olur.
Nasıl olur yani? Biraz açalım.
Yani nasıl diyeyim ki yani olur, onaylarlar, kabul olur.
Sizin bu ay su faturanız ne kadar geldi?
Su faturamız 382 lira geldi.
Çok mu az mı size göre yani?
Çok.
İşte önemli olan herkesin bu su faturası konusunda bir adım atmasıydı. Sayın Cumhurbaşkanı da kendi partisi özelinde bu adımı attı. Sonra ardından MHP de destek verdi.
Aynen. İyi oldu yani millete, vatandaşa çok şey olmuştu, zor olmuştu bu aylar. Faturalardan herkes şikayetçiydi. İyi, iyi olur yani inşallah.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Ben teşekkür
AK Parti'de 152. genişletilmiş il başkanları toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı çıktı açıklama yaptı. Kendi parti teşkilatlarındaki belediyelere, belediye başkanlarına talimat verdi. KDV indirimindeki gibi dedi, %7'lik bir indirim yapın dedi su faturaları özelinde. Ama dedi şartlara göre dedi bunu biraz daha yukarı çekebilirsiniz dedi. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle bu su faturaları konusunda atılan adımı.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Ben daha yeni işe başladım. <laughs> Ve ilk aylığımı almadan 335 lira su faturası geldi. Dün patronum ödedi. Sağ olsun, Allah razı olsun ama yani gidişat çok kötü. Yani su faturası çok yüklü geliyor. Elektrik faturası çok yüklü geliyor.
Yani ben tek başına yaşayan bir anneyim. Bir kızım var. Yani zor durumdayız. Hepimiz zor durumdayız. Ha, çalışıp çalışmayacağımız da belli değil. Sektör zaten zor. Yani iş yok. Şu anda yani biz daha çok indirim.
Halk olarak bunlara daha çok indirim bekliyoruz.
Yani şu anda
Daha çok indirim bekliyorsunuz yani.
tabii ki daha çok indirim bekliyoruz. Yani şu koşullarda geçinmemiz çok zor. Yani asgari ücretle, ben primle çalışan bir insanım. Asgari ücretle geçinmemiz çok zor. Yani asgari ücret bile olsa şu anda her şey zorlaştı. Yani gıda alımından, elektriğinden, suyundan, telefonundan. Yani şimdi telefon bile lüks sayılmıyor dönemimizde. Yani hiçbir şeyimizi ödeyemeyecek duruma geldik. Yani günlük ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz.
Evet. Kolay değil, evet. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bence her şeyi düşürsünler.
Nasıl her şeyi düşürsünler?
Çok pahalı. Her şey çok pahalı. 19, 30 lira bir patlıcan olur mu? 15 lira bir salatalık olur mu? 15 lira bir domates olur mu?
Ya olmaz tabii.
Asgari ücretle geçinen insanlar nasıl geçineceğini düşünebiliyorlar mı? Ben iki tane çocuk okutuyorum ve yetimci iki tane çocuğum var. Bugün işsizim. İşten çıktım ve ödeyemiyorum. İki çocuğuma bakamıyorum. Bu pahalılıkta. İş yok çünkü işçi çıkartıyorlar. Niye? Elektrik 42 milyar geldi. Su 32 milyar geldi. İşçiyi çıkartın. Asgari ücreti çıkartmak değil. Ürünleri de birazcık ortalama düşürsünler yani. Elektrik su değil. Her şeyimiz onlar değil yani ya.
Su faturaları konusunda.
Su faturalar dersin, doğalgaz dersin, efendim elektrik dersin, ürün dersin, gıda. Bugün 100 milyonu geçmiş. Hangi markete gidersen git 100 liradan aşağı yok. 25 kuruş, 50 kuruş, 75 kuruş şey koymuşlar. Bu biz de emekliyiz. Bizim hakkımız yok mu? Biz buna şey yapacak mıyız? Nasıl olsa onun cebi dolu. O ben ona şey yapayım. Ondan sonra da diğeri de fakir fukara yoksulmuş, düşkünmüş. Onu kimse dinleyen yok. Ne yapmamız lazım?
2,5 milyar emekli maaşıyla nasıl geçim sağlayacağım? Ha aldım. 30 42 liraya.
90 lira, 100 lira yağın kilosu olur mu ya?
Peynir.
He, bir peynir 42 lira.
Peynir 50 lira.
Ha. O da ya siz
Zaten sebze ki, sebze meyve almış başını gidiyor. 30 lira soğanın kilosu olur mu?
milletine dalga geçiyorlar ya milletine.
Domates olur mu? Dün ben markete girdim. Yemin ediyorum markette burada 5 liraysa orada 7 lira 8 lira.
Yani her şeyde, gıdada olsun, elektrik olsun, suda olsun, şunda olsun.
Akit TV. Ha. Vallahi yeğenim biz memnun değiliz hayatımızdan. Bittik. Ben mesela bir koca karı şey 1250 lira para yatırdım.
Ha, geçen ay bana 400 lira bana şey elektrik geldi, elektriğimi yatıramadım.
Doğalgaz, elektrik, su. Emekli maaşıyla. Başka gelirim yok. Ne olacak bu? Nasıl geçim sağlayacağım?
Vatandaşlar su faturalarında yapılacak bu indirim adımını olumlu karşıladılar. Kimisi ise yetersiz buldu ama özellikle olan halka ne yapılıyorsa, halkın tarafına ne işleniyorsa yarardır dediler. Tabii bu programda konumuz buydu. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.